Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Kış hazırlıklarına son hız devam ediyorum. Neyi uygun buluyorsam hemen alıyorum, dondurucuya atıyorum ya da kavanozlara dolduruyorum. 7 kilo barbunya aldım. Kilosu 15 TL'den. Fiyat semtine göre farklılık gösterebilir. Ben 15 TL'den almış olduğum barbunyayı temizleyip dondurucuya atacağım. Çoğunuz da eminim ki benim gibi hazırlıyorsunuz barbunyayı. Daha önce hiç dondurucuya barbunya atmayanlara gelsin bu video. 1-2 kilo da olsun deneyin derim. Lezzetini çok beğeneceksiniz. Hazır yemek hemen çabukça pişiyor. Bugün ne pişirsem diye düşünürken çıkartırsınız bir poşet barbunya. Hemen güzelce zeytinyağlı bir barbunya hazırlarsınız. Tadına doyum olmaz akşam için. Ben de kış için bol bol barbunyayı dondurucuya atacağım. Malum fiyatlar pahalı, kışın daha pahalı olacak. Elimin altında olur ve rahat rahat pişiririm. Sizlere de farklı videolar, farklı tarifler sunmak istiyorum. Hazırlamış olduğum barbunyayla. 2 kase barbunya dolduracağım. Poşetlerin içerisine kasenin büyüklüğüne göre miktar değişebilir. Ben bize yetecek kadar poşetlere dolduruyorum. Sizler dilediğiniz kadar poşetlerin içerisine barbunya doldurabilirsiniz. Gayet pratik bir yöntem. Zaten deneyenler, benim gibi barbunyayı bu şekilde muhafaza edenler nasıl olduğunu bilirler. Ben daha önce hiç denemeyenlere söylemek istiyorum tüm sözlerimi. Deneyenler de videonun altına yorumlarda belirtirse nasıl hazırladığını çok memnun olurum. Poşetleri tek tek dolduruyorum. Poşetleri doldurdum. Yaklaşık 9 poşet doldurdum. Barbunya havasını alıyorum. Poşetlerin tek tek ağızlarına bir düğüm atacağım ve barbunyayı poşet içerisine dağıtıyorum. Dondurucuda yer kaplamasın diye, daha az yer kaplasın diye hemen havasını aldığım poşetin ağzına bir düğüm ve tek tek hazırlıyorum bu şekilde. Sizler de uygun bulduğunuz zaman hiç kaçırmayın, hemen alın. Gerçekten lezzeti çok güzel oluyor. Hazır yemek, hemen hiç pazara, çarşıya çıkmaya gerek yok. Dondurucudaki sebzeleri çıkartır çıkartır yaparız.
Hazırlamış olduğum barbunya dondurucuya gitmeye hazır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Ağız tadıyla yemek Allah nasip etsin. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Pratik, lezzetli, farklı tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.